Kurtardım seni.
Bugün tek değilim. Yanımda kankim Arzu var.
Kurtardım seni.
Merhaba.
Kurtardım. Kurtarayım mı?
YouTube kanalı yok.
Kurtardım seni.
Çünkü Allah bilir, ben de bilmiyorum neden olmadığını.
Sen kurtarayım mı?
Neden?
Allah bilir.
Sen kurtardın.
Bugün slime oynayacağız.
Kurtardım seni. Yes
Yay!
Gördüğünüz gibi.
be. Yes be.
Ben de
Böyle.
Sen kurtardın.
kardeşimden çaldığım slime. Yay.
Yes.
Şimdi bu slime'lara istediğimiz gibi bir şeyler yapacağız.
Bana baba diyeceğim. Bak bana baba diyeceğim.
Bunu da size göstereceğiz. Şimdi o zaman hemen videoya geçelim.
Baba diyeceğim.
Aa!
Bana baba diyeceğim.
Aha.
Evet arkadaşlar, özür dilerim.
Özür, çok özür.
Tabletimiz yanlışlıkla düştü. Özür. Çok özür.
Oğlum kendi hala düşmeye devam ediyor.
Evet. Yaptığım slime karşınıza böyle yaklaştırayım.
Ben slime yapacağım.
Elinize böyle böyle şöyle şılang diye yapıştırıyor.
Bak buna baba diyeceğim. Bak bana baba diyeceğim.
Ondan sonra step pink dedi, step pink. Şimdi ben de bundan şekil çıkartıyorum.
Bakın arkadaşlar, buradan sıkıyorum maddeni.
Bakın. Bende de şöyle bir şey çıktı. İnanılmaz değil mi? Biz şu an Eskişehir'deyiz. Ben Eskişehirli, bu Ankaralı çocuk.
Eskişehir'e geldim arkadaşlar kankim için.
Bakın.
Böyle benim.
İşte şuraya geldim.
İşte böyle. Yani sizinle bir ayar çekeceğiz.
Ne ayarı?
Beklerseniz, herkes sabrederse ben gidiyorum. Aşka takıyor.
Ayar çekiyor Arzu şu an arkadaşlar. Ben de burada keyfimdeyim.
Ben de burada slime oynuyorum.
Azıcık da ayar çekmek için.
Kuzucuk, kuzucuk, kuzucuk.
Tamam, çektim arkadaşlar ayarımı.
Kuzucuk, kuzucuk.
Benim slime'ımı aldın. Hayır, bu benim slime'ım oğlum. Benim slime. Bir de utanmadan benim slime'ımı alıyor. Şimdi Squid Game şekeri yapmak istiyor benim canım. Çünkü Squid Game şekeri dedi.
Lan ver onu.
Ben şeker yapacağım.
Vermeyeceğim lan. Bana ne?
Tamam, ben de bunu yapayım.
Ben işte
Arkadaşlar hamuru da şunu yapıyorum.
Gerçek. Gerçek Squid Game şekeri gibi oldu.
bakın arkadaşlar, ben slime yapıyorum.
Şimdi bana bir tane bıçak gerekiyor. Korsan, şakacı korsan şeyinden kalma.
Bekle. Bunu böyle koyarsan yuvarlak oluyor bu arada.
Ben yuvarlak yapmak istemiyorum.
Kare.
Yani kare de yapmayacağım. Üçgen en basiti çünkü.
En basiti bana göre kare. En zoru ne sence? Şimşike.
Video.
Ne yapıyorsun? Nerede? Versene.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar bu arada o seste montaj falan yok. Arzu yanımda. Her gün çıkarıyorum o sesi Arzu'ya.
Her gün çıkarmıyorsun. Bir gün çıkarttın.
Her gün bir kere çıkartmak zorunda kalıyorum neredeyse.
Bak bak bunu olmuşsun.
Oo, ver.
Ben böyle.
Sıkma sıkma bu.
Oğlum koluma geldi.
Sen tablet mi istiyorsun?
Çıkartıyorum Arzu'nun yaptığı şekeri.
Şimdi arkadaş. Furkan benim için bunu ben yaptım. Şimdi arkasına bakın. <laughs> Nasıl çıkmış. Arkasından yapmaya çalışacağım.
Arkalı önlü gelin.
Eğer videomuza yorum, beğeni, abone hepsini yapın. İsteyen yapmasın ama isteyen yapmazsa ben karışmam.
Sen yapmışsın.
Ben karışırım.
Allah bilir daha ne
Arkadaşlar şimdi şekil yapacağım. Bu şekil sizce neye benziyor? Hiçbir şey. O yüzden bunu yapmayacağım.
Şeyimize benziyor bu.
Bunun ayaklarını yok.
Kelebeğimize. Ayakları var ya.
Bana ne yapmayacağım?
Ha işte ben bununla çıkartabilirim.
Bana büyük.
Böyle köşeleri <laughs> kullanarak şöyle.
Ben de senden büyük. Ben senden büyük.
Arkadaşlar ben şunu yapacağım böyle bir şekil.
Eğer Furkan'ın videolarını izlemeyi unuttuysanız hemen izleyin.
Senin gibi benim yedik mi?
Böyle sarılı bir tane şey çıkabilir ama.
Ne?
Yapıyorum.
Biz Furkan'la eskiden arkadaştık. Hayvanat bahçesine gidiyorduk.
Bekle, anı anlatalım yaparken arkadaşlar. Şimdi ikimizin anısını Arzu anlatsın.
Evet, biz şimdi <laughs> biz küçükken
Yere.
Çok iyi arkadaştık.
kreşte tanışmıştık. Kreş.
Çok iyi arkadaştık.
Evet. Çok iyi arkadaştık. Onunla gitmek için sabırsızlanıyordum. Ama bizim tayinimiz Eskişehir'e çıktığı için biz gittik. Furkanlar da Düzce'de kaldığı için onlar da Ankara'ya taşındı. Onların aslında başka bir evi vardı ama onlar yine taşındı. Ama bu sefer Ankara'nın içinde yine. O yüzden böyle Furkan
Bekle, vereceğim geri.
benim kardeşim yoktu. Benim kardeşim oldu. Ondan sonra Furkan'ın da kardeşi oldu. Ve ikimizin arasında işte böyle bir bağ oldu.
Bebeğe benziyorum, yüzüne baksana.
Bak kuş anne.
Hı hı.
Bak Big Bang.
Ama Furkan'la masaj çatısına gittiğimizde hayvanat bahçesinde gözlüğünü takmıştı. Yani bildiğiniz güneş gözü.
Hayvanat bahçesi yok ki burada.
Böyle soktu. Zebraların olduğu yere düştü. Furkan bir ağladı ama bir bir bir. Zebra da gözlüğe yaklaşıyor. Hemen güvenlik geldi aldı onu.
Sonra da bir sevindim.
Evet, ben de ne yaptım biliyor musun? Tacım buradaydı. Çıkardım. Gözlüğümü çıkardım bir de bu gözlüğü. Böyle yaparsın Furkan. Ondan sonra böyle çıkarsın. Furkan na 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 yaparsın demiştim.
Bak bak baba bak. Baba bak bak bak.
Furkan da bana sinir bozucu gözlerle bakıyordu.
Yolu baba baba
Ne yapayım?
Baba şimdi ben şey anlatayım mı bir anımı korkunç?
baba baba.
Bu yeni oldu neredeyse.
Ana korkunç şey ki.
Dinleyin.
Yeni mi?
Bekleyin. Oh.
Bakın arkadaşlar, ben Spiderman oynuyorum.
Arkadaşlar inşallah sesimiz güzel gidiyordur.
Spiderman oynuyorum arkadaşlar.
Bence de. Beni televizyonda görebilirsiniz.
Arkadaşlar.
Çünkü ben O Ses Çocuklar'da gideceğim. Ama şaka yapmıyorum. Sesim çok güzel.
Güzel.
Yıldızların içinden akımız geliyor. İşte böyle seslerden üstünde çalışıyorum.
O ses çocuklar var mı ya?
Var ama çıkmadı. Ben O Ses Türkiye'ye giderim herhalde. Bugün benim doğum günüm aslında.
O ses çocuk.
9 yaşına giriyorum. Aslında 8,5 yaşındaydım. 9 oldu.
3 ay 4 ay sonra ben de arkadaşlar
4 ay mı? Yani 120 gün sonra bizim Furkan'ımızın doğum günü. Yani şimdi 30'da 4'ü çarparsanız, çünkü bir ay 30 gündür. <laughs> Matematik var burada.
30'da 4'ü çarpalım.
Evet, 3 ile şimdi 0 4'ü yıktı. 3 ile de 4'ü çarparsın 12. Yani eşittir sıfırları ekle 120 etti.
Mantıklı, taktiksel. Aa, baksana.
Benim para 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 para.
Üçgeni çıkartmak üzereyim.
Uçuyorsun hadi.
İşte böyle yani.
Artık uçuyorsun. Hadi artık uçuyorsun. Hadi
Evet, çık çık çık.
Arkadaşlar şakası yok, montajlamıyorum.
uçuyorsun artık.
Zaten ses montajlamayı da bilmiyorum.
Artık uçuyorsun. Marmen artık uçuyorsun.
Montaşı o zaman nereden biliyorsun? Aha.
<laughs>
Artık uçuyorsun.
Gerçekten çıkarttı bu arada. Kamerayı biraz daha yaklaştır.
Ve çıktı sonuç.
Hiç çıkmış gibi gözükmüyor.
Allah'ım yarabbim, zor zor çıkardı. Ve kadın ona gösterir.
Böyle.
Ne?
Furkan geceleri benim yanımda osuruyor, haberiniz olsun.
Osurdum.
Arzu, çöpleri atıp gelir misin? Canım kızım, doğum günün kutlu olsun.
Ben de Batman oynuyorum.
Tamam.
Anne, ay, ısırıyor.
Bugün benim kızımın doğum günü.
Ya anne, anne.
İyi ki doğdun Arzu. İyi ki doğdun Arzu.
<laughs> Utandırıyorsun beni.
İyi ki doğdun. İyi ki bizim
Sağ olun.
İyi ki doğdu.
kızımız oldun.
İyi ki doğdun anne.
Tamam ha.
Anne mi?
Bu ses ne?
Ha.
Helikopter, helikopter.
Ne?
Kiss mi kim ya? Ha benim telefonummuş bu ya.
Kismi kim? He! Sedef teyze açma.
Neden?
Yabancılar arıyor öyle dolandırıyor.
Ha yok benim arkadaşlarım.
Ha.
Yabancılar sandık biz de.
Yabancılar sandık biz de. <laughs>
Evet. Şimdi arkadaşlar.
Ben de Squid Game yapacağım arkadaşlar.
Ben kesiyorum ben bunu.
Evet. Kardeşimin Batman oyuncağını Kerem düşürdü.
Yapıyorum.
Ha. Ben bu sefer kendime ne yapabilirim? Şimdi ben onu yaparsam ayıp olacak tabii ki de. Hazır mısın? Bakın sokuyorsunuz zaten. Böyle mını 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 ediyor. Böyle çıs diye alttan çıkıyor böyle. Ah, yapıyor. Bakın şimdi. Bunu alıyorum. Şimdi bundan şekil yapacağım. Nasıl yapacağım? Bu aslında çok pahalı bir oyuncağın şeyi. Allah sana bana ne oyuncaksın nerede? Nerede?
Yapıyorum.
Şimdi arkadaşlar bunu bastırıyorum.
Furkan'ın kardeşi konuşuyor. Benim kardeşimin adı Sami. Furkan'ın kardeşinin adı da
Kerem herkes biliyor.
evet. Bunu duyduk duymasın demeyin. Bizim sınıfta Kerem diye gıcık biri var.
Bekmen deliyor.
Eğer bu Kerem bu videoyu izliyorsan seni etmiştim.
Sesi geliyor.
Kendi suratımla gördüm.
Oğlum ne yapıyorsun?
Bakın. İşte. Aa! Neden kafamı?
Lan Kero.
Nasıl dönüyor anlamadım gitti. Şimdi bunu böyle çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Size arkadaş diyorum ama sakıncası yoksa. Karşınızda işte böyle düzleştirecek. Ben de kendime Squid Game şekeri yapacağım.
Benimki çıkmıyor ki. Ananı satayım çıkıyor.
<laughs> Benimkisi böyle düzgün bir Squid Game şekeri çıkardı. Şimdi yeri ıslık. Furkan bizim videomuzu görmüyorlar ama. Adamın ne yaptığına bakın.
Arkadaşlar bekleyin bir bekle.
Arkadaşlar aklıma harika bir fikir geldi.
Bakın böyle daha iyi.
Evet öyle daha iyi idare eder. Güzel oldu. Ama yüzümüzü göremiyorlar.
Arkadaşlar.
Gördüler artık yetti de.
Bence de yetti. Değil mi arkadaşlar?
Biraz da slime'ımızı görsünler. Ben böyle arkadaşlar.
Evet.
Kötü gidiyor.
İnşallah ölmez.
Amin.
Bakın arkadaşlar.
Yoksa kurabiye söylerse Furkan da ölecek.
Size kurabiye yaptım.
Haberiniz olsun.
Al, size kurabiye yaptım.
Bak bizim minik adamımız bize böyle moh gibi bir kurabiye yapmış.
Yok, ben elendim.
Nerede?
Elenmek istedim.
Yaptın lan hamuruma. Yaptım.
Ben böyle çıkartıyorum hamuru. Kolay kolay kolay. Kare yapsaydım.
Ben şekil yapacağım direkt arkadaşlar.
Ne şekilde?
Allah bilir.
Her şeyi de Allah mı bilecek?
Bakın.
Evet.
Evet.
Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar doğruyu söylemiyorum. Her şey Allah bilir diyorsunuz. Videoya abone olun. Bilmiyor diyorsunuz, like atın.
Özür dilerim, Allah her şeyi biliyor.
Bak şimdi de geldi doğru cevap.
Arkadaşlar şimdi yapacağım tek şey sizlere bir hamur yapacağım.
Giderler daha.
Şarkı söyle.
Tamam oyna teyze.
Ne?
Şarkı söyle.
Söylemeyeceğim. Utanıyorum işte, sesimi açmakla uğraşamam değil mi anne? Eğer şarkı söylememi istiyorsanız, videoyu beğenin.
Hemen şu an. Hemen şu an hem de.
Tamam, hemen beğenin.
Eğer
Like'lar gelsin, like like.
Gerçekten canlı mı?
Kamera.
Ben gerçek sandım.
Lay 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 lay. Hazır mısınız? Lay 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 lay. Aa, söyleyemiyorum işte.
like'lar geldiyse
Söylüyorum. Yıldızların içinden yakınıp geliyor. Tutup benim seninle işim nasıl oluyor? Beğendiniz mi sesimi? Bir de açık söyleyeyim. Yıldızların içinden yakınıp geliyor. Dedi benim seninle işim nasıl oluyor? Bu şarkıyı bilenler kanala altına yazsın.
yorumlara yazsın yani.
Kanalın altına.
Kanalın altına nasıl yazacaklar?
Bildiğin böyle kağıda yazacaklar, ondan sonra yapıştıracaklar.
Ya tövbe estağfurullah.
<laughs> Allah. Arkadaşlar benim telefonum. Şaka yaptım. Bu çalışmayan telefon.
Küçücük telefon var, ver ver.
Ha, bak böyle minnacık bir telefon.
Bakın arkadaşlar, arkası da iPhone çakma.
Çakma değil, orijinal iPhone.
Orijinal.
Tabii eskiden öyleydi ya telefonlar.
Oyuncak <laughs> ya.
Var mı vardı da?
O çok pahalı bir telefon.
Tabii ki de gerçekten çok pahalı bir telefon.
İlk defa almış bu.
iPhone 15'ten pahalı mı?
Ha yani eskiden aşırı pahalı bir telefon.
Bu iPhone 15'in minik versiyonu değil mi anne?
Bu iPhone 4.
Abart. iPhone 4.
Nuri bu 4'tü değil mi? 4S miydi? 4'tü. 4.
Arkadaşlar ilk defa iPhone 4 gelenler için.
Çok eski.
Sen bunun kanalını mı açacaksın çektiğinizi?
Benim kanalım. Başka kanal yok. Bende. Ha bir tane vardı.
Başka da var.
Var benim. Bir tane daha var. O.
Oğlum bitti mi çişin?
Furkan gerçek video çekebiliyor musun?
Hı?
Gerçek video çekebiliyor musun?
Şu an çekiyoruz ya.
He. Ay. Ay. Arkadaşlar yaptım. Keki beğendiniz mi?
Ben de bunu bu şekilde çıkartmaya çalışıyorum.
Çıkmaz o slime'da yavrum.
Tam güzelleştiriyorum.
Furkan'ın eski adını beğenirsiniz yoksa yeni mi? Yeni adını söylüyorum. Furko.
Hayır.
Furko mu Furkan mı? Hangisi?
Furko değil. Arkadaşlar yeni adım Furkan Hep. Eski adım da Furkan Hep'ti. Junior Börekçi. Eski adım. En eski adım Junior Börekçi. O zaman 2021'de arkadaşlar.
Uuu.
2020 olabilir. O arkadaşlar artık hiç aboneler gelmiyor. Hatta abonemiz düştü. En son 48 aboneydik. Şimdi 40 kaçtı? 46'ya düştük. Bakalım.
Arkadaşlar siz bizi çok üzüyorsunuz. Her kanala abone oluyorsunuz da neden bizim kanalımıza abone olmuyorsunuz? Sizin için çok eğlenceli şeyler mi yapmamızı istiyorsunuz ha? Eğer istiyorsanız videoyu beğenin. Biz de sizin için daha eğlenceli şeyler yaparız.
Yorum arkadaşlar abartıyorum hadi. Yorumlara istediğiniz içeriği yazın. Bazılarını güzel bulursam yapacağım o içeriği, ya video ya da shorts.
Aa, dönüyor.
Altına da yazın shorts mu video mu?
Evet arkadaşlar. Ben ressamım biliyor musunuz? Ben ressam olduğum için isteyenler bugün ya da yarın atsın hemen altımıza. Ben bakıyorum hangi resmi çizebilirim. Belki sizin, belki de kafamdan bir resim çizerim sizin için. Tamam mı? Hadi beğenin bakalım. Beğenin, beğenin, beğenin. Beğeniler hemen gelsin.
Oo.
Furkan'la sizin için balon yapardık ama daha hiç beğeni gelmedi değil mi?
Beğeni gelmedi.
Gelmedi.
Gelmiyor, abone de gelmiyor artık.
O yüzden biz de bu video kanalını kapatıyoruz.
Bakın bunda ip atlıyorum.
Hadi kapatalım, gel Furkan.
Video kanalı. Ha.
Video kanalını siliyoruz artık. Siz beğenmiyorsunuz. Çok üzücü. Furkan benim için yeni videolar çekecek.
Çekeceğim. Eskişehir'deyiz şu an.
Furkan gelirken yolda elimi kesti.
Evet kestim. Çok güzel oldu.
Ama iyi ki bu elimi kesmemiş çünkü bu elim esnetik biliyorsunuz.
Arkadaşlar ele bakın, biraz daha kameraya doğru göster aşağı.
Oo, şu elimin şeyini acıttım. Durun göstereyim.
Açtım.
Onları satıyor. Bunu nasıl yapıyorsun? Görünmüyor ki.
Bakın bu elime. Allah slime geldi. Bakın. Bakın.
Oğlum.
Kuzucuk. Kurbağa.
Olmuyor.
Bakın sesini dinleyin.
Vak vak.
Adam laf çekerek yapıyor.
Hayır yapmıyorum. Neden yapıyorsun?
Arkadaşlarımdan. Yeşil.
Arkadaşlar ben araba oynuyorum.
O ne kere oldu? Dinleyin.
Arkadaşlar Eskişehir'dekiler bize beğeni astı. Eğer siz
Arkadaşlar şimdi size Eskişehir'de tarihi yerler buldum ben. Onu anlatmamı istiyorsanız like atın.
evet hemen anlatırız.
Yarın anlatacağım. Gerçekten. Arzu'ya da dinleteyim. Arzu bilmiyor.
Biliyorum. Balmumu Müzesi'ne gideceğiz. Hayvanat bahçesi, akvaryum, Şelale Park, Kent Park.
Ben onu demiyorum, hayır.
Başka nereye gideceğiz?
Odun Pazarı.
Odun Pazarı evlerine, bir de Masal Şatosu'na gideceğiz. Masal Şatosu'nda işte orası.
Eskişehir Kültür Merkezi. Gideceğiz mi oraya?
Evet gideceğiz. Biletler umarım bitmez. Öğlen bitiyor çünkü biletler. Yani akşam bitiyor biletler.
Arkadaşlar. Hayır, hayır.
Furkan'ın yaptığı balonu ben bozacaktım ama sizi dinleyin şimdi.
Bekle. Dinleyin. Oh, sen de yapsana. Çok güzel oluyor.
İsteyen bakın yapıyorum. Ben eskiden balon yapardım. O kadar Furkan gel sana balonlarımı göstereceğim. Gel bak slime'a. Bu merhaba. Bakın bu benim tabletim.
Hı.
Sonic şeyleri yaptım.
Arzu'nun.
Bakayım.
Evet bu.
Sony'ye aşık.
Bakayım mı? Bakayım balonlarıma.
Tövbe estağfurullah.
Bakayım balonlarıma.
Ben en iyi aşığım. Çok güzel.
Bakayım balonlarıma.
Bakın size eski fotoğraflarımdan bir tane göstereceğim. İnşallah buradadır.
Dinleyin.
Bakın şimdi, bakın bakın nerede. Buna bakmak isteyenler baksın. Baksın.
Ona.
Diz kanama.
Bakalım bakalım.
Aa.
Ama.
Bakın bu benim Squid Game gerçek şekerim. Bu benim gerçek Squid Game şekerim.
Aldın mı gerçekten?
Evet aldım. Bunlar benim fotoğraflarım.
Nereden aldın?
Bizim Efe Market'te satılıyor. Şimdi inşallah bulurum. Heh işte bunlar. Bakın.
Düşünsene onları patlatıyormuş o.
Bakın.
Oha!
Baham. Baham.
Çok iyi oldu.
Oha.
İşte bunlar.
En güzeli bu olmuş.
Sağ ol. Slime'ım çok yumuşakken yapmıştım ben bunları. Furkan'la fotoğraflarımızı gösterelim. <gasps> Size bir çizgi film gizemi göstereceğim arkadaşlar. Çizgi film gizemi. Bakın. Burada gizeme dikkatli bakmanız gerekiyor. Tamam mı? Gizeme dikkatli bakın. Gizeme dikkat. Dikkatli bakın. Gizeme dikkatli bakmanız gerekiyor. Şimdi bekleyin. Çıkacağı gizemi gösterelim. Hazır mısınız? Bakın şimdi gizem çıkacak birazdan. Çıkacak. Nerede o gizem? Bakın şimdi bakın çıkacak. Ama bu pandalarla ilgili bir şey. Öbürkü bölümünden gizemi. Bu gizemi görenler like atsın, görmeyenler abone olsun. Bakın şimdi bakın. Bakın şimdi göstereceğim size. Nerede o gizem?
Görmüyorum ki.
Ya nerede ya? Bakın işte bakın. Bakın gizeme bakın. Gizemi gördünüz mü?
Bakın. Bakın.
Gördünüz mü gizemi?
Orada bir tane daha ayıcıklar vardı.
Bakayım. Gizem işte böyle bir gizem.
Saçını yapıştırayım mı?
Ay yapıştırsan gebertirim seni.
Takmamış şu mor olan.
Evet takma saç.
Onu yapıştır.
Hayır. Bakın size bir canlandırma yapacağım. Bakın. Bakın hazır mısınız? Bakın. Hazır mısınız? Durun şimdi. Hazır. Canlandırdım, gördünüz mü kendimi?
Ne?
Bakın. Bakın, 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 bakın.
Aa. Konuşmuş gibi oldum.
Bir daha çekeyim. Şimdi yapacağım.
Yok.
Yapacağım yine.
Ne yapacağım?
Bakın şimdi hazır mısınız? Tamam. Hazır mısınız? Çektiğim fotoğraflara bakın şimdi.
Biraz döndür.
30 tane çektiğimi şuraya giriyorum. Durun şimdi.
Ne?
Bakın.
Bu ne?
Yapıştırma Furkan. Furkan'la ikimiz yapalım. Hızlı geç. Gördünüz mü? Evet. Sonic'e hayran oldum, işte burada belli oluyor. Bakın şimdi Knuckles ve Sonic'i göreceksiniz.
Aşık Sonic.
Şifrem.
Tersten yapın arkadaşlar siz. Ters gözüküyor çünkü.
Sonic. Arkadaşlar size şimdi bir uygulama göstereceğim.
Ne yapacağım? Uygulama.
Google'a gireceğiz ilk önce. Google.
Poki.
Yani Poki. Dur, Google nerede ya?
Chrome'a gir.
Bak Google nerede?
Ver. Bak.
Dur, Google şurada, bekleyin arkadaşlar.
Chrome'a gir.
Buna giriyorsunuz arkadaşlar.
Google Chrome'a giriyorsunuz.
Buraya Poki yazıyorsunuz.
Aramaya Poki yazıyorsunuz.
Ve istediğiniz oyunu çıkabiliyor. Buradan tıklıyorsunuz.
Bekle, hatta ben göstereyim mi?
Başka oyunlar çıkabiliyor. Mesela korku oyunu istiyorsanız korkunç bir yüz ifadesi bulun. Mesela bu gibi. Ben size korku oyunlarını şimdi gösteririm. Erkek oyunlarından giriyorum. Nerede o korkunç oyun? Nerede? İnşallah Scary Teacher'ı bulabiliriz. Burada Scary Teacher vardı ama nerede?
Scary Çocuk korkunç değil.
Scary Teacher işte korku bölümünde. Şimdi hangisine girsek? Güzel oyunlara giriyorum. Güzel oyunlarda bakın bu oyuna giriyorsunuz. Sonra buna giriyorsunuz. Ondan sonra buna giriyorsunuz. Ve buna tıklamıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Ve işte korku oyunları burada. Bu palyaço oyununu videolarda görmüşsünüzdür. Palyaço oyunu çok seviyorum. Çok eğlenceli bir oyun.
Oynuyor bir tane.
Hadi gelin oynayalım.
Bekle şimdi kaldıralım. Şöyle çekelim, daha güzel olur. Kendine doğru yapmayı.
Hadi bakın. Bakın şimdi bakın.
Görünüyor mu?
Evet, buna tıklıyorsunuz.
Bekle bir çık, bir çık, bir çık.
Ve gizeme bakın arkadaşlar. Bakın palyaçonun gözüne dikkatli bakın.
Bakın arkadaşlar, şurada palyaçonun gözü var.
Bakın dikkatli bakın.
Ellemesem bir görünmüyor.
Ama gizeme bakın şimdi.
Bak şurası. Bak şimdi buna tıkladık.
Buna
Buna tıklayacağız. Düştü.
evet düştü. Ve buna gidiyorsunuz oraya.
Buna tıklamayacak mıyız?
Ne, video mu çekiyorsunuz?
Video.
Ha.
Ama öyle video değil baba.
Tamam bir şey demedim de Sami'ye benzettim.
Bakın bakın bakın.
Bakın.
Gizeme bakın buradaki.
Tamam. Bir dakika.
Bakın buraya.
Durdurun sonra Gizem'i şey yapalım.
Ne?
Kaldım bir dakika.
Bekleyin arkadaşlar.
Kontrol.
Motorlar. Hangisini seçmek istersin? Bunu mu? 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 Bunu mu?
Hepsini.
Bunu mu? Bunu mu? Bunu mu? Ama bir tane satıyormuşlar.
Bakalım. Ay pardon. Şu çok güzelmiş.
Ya nerede?
Arkadaşlar bu videoya son veriyoruz. Güzel bir video oldu. Başka bir gün başka bir videoyla görüşürüz.
Bye bye.